Anadolu'nun her yöresinde geçmişten günümüze kadar gelen kış hazırlıkları sona erdi. Ev yapımı salça, yufka, turşu gibi birçok ürün kadınlar tarafından yapılarak yaz mevsiminin sıcaklığı kış sofralarına taşınıyor.
Benim ismim Fatma. Kayseri'de oturuyoruz. Yaşım 45. <laughs> Salçayı biz önce alıyoruz, domatesi. Bu sonbahar zamanında. Sonra doğruyoruz, bidonlara koyuyoruz. Biraz tuz atıyoruz eprimesi için. Daha sonra da epridikten sonra şeyleri makinede çektiriyoruz. Makinede çektirdikten sonra da böyle hemen koyuyoruz kazanlara, kaynatıyoruz. Sonrasında da kaynayınca soğutuyoruz başka kaplarımıza alıp. Sonra bunları bidonlara koyuyoruz. Kışlık yiyecek hazır.
Şimdi bu salçayı yapmak için çarşıdan getiririk, yıkarık, bidonlara doğrarık, tuz atarık. Ha, tuz atarık. Tuz attıktan sonra 3-4 gün durur, eprir. Ondan sonra onu da suyunu süzer, makineye verir, çektiririk. Ondan sonra da ocağımıza koruk, kaynar. Böyle kaynar. Şimdiki gördüğünüz gibi işte emmeye yaklaştı gayrı.
Kaç saatte pişiyor?
Mesela yedek korsakcık sürer. Yedek koymadığımız için 4 saat neye sürer? 4-5 saat sürer. Bu el yapımını seviyor. Biz küçüklükten buna alıştık. Hazır yiyemediğimiz için bundan yapıyor.
Satını sevmiyor kızım. El salçasını seviyor. Çocuklarım da ben de. Hep çocuklarım da şey diyor, benim gelinlerim neydi ayrı kaynatırlar. Ben de kızımla beraber kaynatırım. Biz kaynamış salçayı çok severik. Herkes bazısı 2 sene kaynadı, 3 sene ne yer, ben onu sevmem. Her sene kaynatırım kızım. Her sene salçayı her sene kaynatırım. Rahat edemem. Kaynamayınca huzursuz olurum. Maşallah, maşallah. Bu kız
Şuraya koyak da şuna koyak.